Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Getir Yemek Ticket ile ödeme nasıl yapılır? Bunu göstereceğiz. Binlerce restorandan yemeğinizi görerek seçin. Haftanın her günü bulabileceğiniz yüzlerce kampanya ve indirimli fiyatlardan yararlanabilirsiniz. Ticket Restoran Online ile ödeme kabul eden restoranlara ulaşmak için restoran filtrelerini kullanabilirsiniz. Öncelikle Getir Yemek hesabımıza giriş yaptık. Aşağı doğru geliyoruz. Arama merceği canın ne çekiyor yazan yerde filtre tıkladık. Filtreler bölümünde bulunan ödeme yöntemi filtresiyle Ticket Restoran ile ödeme yapabilen restoranları seçebilirsiniz. Aşağı geldiğimizde ödeme yöntemleri, tüm ödeme yöntemlerini göster diyoruz. Ticket Restoran kartı ile ödemeyi seçtik. Restoranları listele. 45 tane ticket ödemesi gerçekleştiren restoran çıktı. Bir tane restoranımızda sepet yapacağız. Ödeme yöntemi Ticket Restoran kartı. Ödemeniz kapıda tahsil edilecektir. Yani kurye siparişinizi getirirken kapıda ticket kartınızı hazır ettiğinizde ödemeniz temassız bir şekilde gerçekleşecek. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.